Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta kafalardan kaçış oyunu oynayacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki artık bugün 2023'ün son günü, yani 31 Aralık bugün. Artık yeni yıla giriyoruz. Ben de böyle bir video çekmeye karar verdim. 2024 yılına özel yani. Böyle Roblox'ta kafalardan kaçış oyunu oynamaya karar verdim. Bakın şurada kafalar var. Bunlar bizi kovalıyor ve biz bunlardan kaçmaya çalışıyoruz. Hala bakayım. Oo, kafa buraya geliyor. Kafa. Aa, buraya geliyor, buraya geliyor. Lan kaç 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 kaç. Yakalanma yakalanma. Heh, tamam kaçtım. Hadi şuraya zıpla. Oo evet. Tamam, şimdi nereden gidiyoruz? Ha, şu karşıya geçmem gerekiyor. Tamam, anladım. Oo, her yerde kafalar dolaşıyor. Baba bak, saklanmış orada, beni bekliyor. Ama var ya, ben bundan kaçabilirim. Hop hadi bakayım. Ha işte böyle. Hop hadi hadi. Oo, üçlü oldu, üçlü üçlü. Kaç kaç kaç. Orası değil, orası değil. Vay be. Aa! Ah be, öldüm, az kalmıştı. Ulan be, time başı döndük iyi mi? Gidin lan, git git git. Git gelme, git git git. Hadi bu sefer başarabileceğim, hadi. Bu sefer başarabileceğim. Ölmek yok, ölmek yok, ölmek yok. Hadi. Ha, orası değil, orası gideceğimiz yer değil. Ya bir çık şuradan Allah aşkına. Ha oh be. Şimdi şuraya zıpla. Güzel, checkpoint de aldık. Aha bak bak bak, nasıl bekliyorlar. Oo, bir tanesi de Noel Baba şapkası takmış diyecektim de öldük yine. Neyse dur bir daha deneyelim. Ha bakın şurada Noel Baba şapkası var. Keşke benim de olsaydı da neyse. Hadi oğlum hadi. Hop. Tamamdır, işte bu. Böyle iyi gidiyoruz. Oh be, iyi. Oha, bu kocaman. Aa neyse, beni görmedi. İyi kaçtım. Burada da checkpoint aldık. Tamamdır. Ha burada bir yerde bir delik vardı. O deliğe dikkatli olmalıyım çünkü aşağı düşebilirim. Aha bak işte burası. Ulan beni yutacaksın sanki, öyle bekliyor. Tövbe tövbe. Evet, şimdi ikinci aşamaya geçtik arkadaşlar. Görüyorsunuz birinci aşamayı tamamladık. Toplam 10 tane aşama varmış. Uuu, çok fazla yani. Gidelim bakalım. Ulan direkt öldük ya, direkt öldük. Neyse bir daha deneyelim hadi. Şu kapıdan gireceğim bu sefer. Kim? Ha ha geliyor geliyor, kaç kaç kaç. Ha tamam. Ha iyi, bu aralardan geçemiyorlar. Sıkışıyorlar oraya. Ha tamam, buradan. Şuradan mı? Aha işte buldum be, yes. Doğru yolu buldum. Ha bak orada. Tamam koş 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 koş. Yakalanma yakalanma. İyi güzel. Oo bak şurada da saklanıyor. Şuradan geçeyim. Tamam. Oh be, iyi gidiyoruz. Oh burada ne yapacağımı biliyorum. Evet böyle de geçtim. Böyle geçtim. Çok iyi gidiyoruz. O kafaya çarpma. Dur, oraya değil, oraya değil, oraya değil, oraya değil, oraya değil, oraya değil. Ölme ölme ölme. Gözünü seveyim, ölme ölme ölme. Oh be, son anda kurtuldum. Vallahi az kalsın ölüyordum. Orada kafa vardı.
Tamam, checkpoint aldık burada. Baba bak nasıl saklanmış. <laughs> Sanki beni yenebilecek. Şuradan mı gidiyoruz? Nereden gidiyor? Aa, kafa var burada, kafa kafa. Kaç kaç. Şuradan gitmeyi deneyeyim bir de. Ah, ölüyordum az kalsın var ya. Son anda sıyırdım. Burası neresi? Ha, işte bu doğru yol. Gidiyoruz bakayım. Aa, kafa geliyor, kafa. Kaç kaç. Ulan buradan geçmeyecek şimdi demek ki, şuradan geçecekmişim. Of ya, nasıl girmiş oraya bak, duvarın içine girdi. Tuzak kurmuş resmen. Neyse hadi bakayım. Ha dur, burayı nasıl geçeceğimi biliyorum. Tamam, böyle yaptık, böyle yaptık. Tamam işte oldu. İyi fikir yani. Evet, şimdi 3. aşamaya geçiyoruz. Evet, geçtik 3. aşamaya. Bu da tamam. Oo, oo, şuna bakın. Ayaklı kafa. Ulan var ya, burası kesin daha çok zordur. İki kafa üst üste var lan. Uf, bu sefer işimiz daha da zorlaştı ha. Neyse deneyeceğiz bakalım hadi. Şu an 3. aşamadayız. Aha dur, buradan geçmek için bir şey yapmalıyım. Tamam şimdi geç şimdi. Ha işte böyle be. Gel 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 gel, panayır var gel. <laughs> Yakalayamazsınız ki, yakalayamazsınız. Tamam arkadaşlar, buradan da geçtik. Şimdi şuraya geçiyoruz. Ha, ileride var. Dur bir dakika, yanıma geliyor. Şöyle bir şey yapmam gerekiyor. Oo, nasıl koyuyor lan öyle? Kaç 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 kaç. Tamam kaç kaç. Lan kaç, geliyor. Ha. Tamamdır, bunu da geçtik. Oha, bu ne la? Bu kesin çok tehlikelidir. Çabuk kaç kaç kaç. Bu çok tehlikelidir kesin. Oh tamam, bunu da atlattık. Checkpoint'i de aldık. Oho. Bu adam hem ayaklı hem kollu hem de Noel Baba şapkası takmış. Aman yakalanma sakın, yakalanma. Tamamdır. Hadi oğlum. İşte bu be, yes. Baba oraya saklanmış. Görmeyeceğimi sandı kesin. Tamamdır, buraya geçtik. Oo, burada renkler falan var. Mavi, yeşil, sarı. Her neyse ben şu kafalardan kaçayım da. Renkler sorun değil yani. Hop. Ah be. Nasıl yakalandım öyle? Neyse hadi deniyoruz bakayım bir daha. <clears throat> Bu arada arkadaşlar hepinizin yeni yılı kutlu olsun. İnşallah güzel bir yıl geçirmişsinizdir bu 2023 yılında. Yani ben de güzel günler geçirdim valla. İnşallah siz de güzel günler geçirmişsinizdir. 2024 yılı da inşallah bizim için çok güzel geçer. Hepinize sağlıklı bir yıl diliyorum. Sizleri çok seviyorum. Oha, burada bal kabağı var. Oha be. Aha, hadi lan, hadi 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 hadi. Tamamdır, işte bu. Tamam geçtik. Evet, dördüncü aşamaya geçiyoruz. Toplam 3 tane tamamladık. Şimdi dördüncüye geçtik.
Hadi bakayım burada ne olacak? Ha evet, bakın şurada aşamalar yazıyor. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yani tam 6 tane aşama daha var. Ama biz yapabildiğimiz kadar yapalım bence, sorun olmaz. Oo, burada yine Noel Baba şapkalı bir kafa var. Ve yine geliyor peşimden. Hadi. Ha işte böyle. Oha oha. Kocaman lan bu, kocaman. Yuh. Ha neyse, arkasından geçeyim de görmesin. Şuradan geçsem var ya kesin ölürdüm. Her neyse her neyse. İşte geçtik. Burada bir şey yok değil mi? Ha iyi. Ha şimdi bu üç kapıdan birine mi gireceğiz? Tamam, buraya girdim ben. Tamam, kaç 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 kaç. Tamam, beni görmedi. Oo, burası labirent gibi. Burada ne var? Ha burası geldiğimiz yer be. Geri dön. Şuralara gideceğiz herhalde. Tamamdır, buraya bakalım. Doğru. Aa buldum işte. Aha evet. Checkpoint de var hem de. Evet, burada ne yapacağız? Ha tamam tamam. Oh be. İyi oldu valla. Ana bir sürü kafa var burada, bir sürü. Sayamayacağım kadar çok hem de. Oğlum be. Biz nasıl bir yere düştük? Ha tamam, buraya geldik şimdi. Şuraya çıkalım. Ha yukarı solu gösteriyor. Şuradan mı buradan mı bir bak. Ha tamam tamam anladım. Evet buradan yukarı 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 yukarı. Aha! Düştüm be tüh. Ulan iyi gidiyorduk var ya, burada düştüm. Neyse durun bir daha dönüyorum. Telaşa gerek yok. Orayı bu sefer geçebilirim. Dur buradaydı değil mi? Ha tamam burada. Evet evet tamam. Şimdi geç. Burası tuzakmış. Oo, yerde ne var lan öyle lan mı? Oo, buradan nasıl geçeceğiz? Bir dakika. Şöyle bir şey deneyeceğim. Hadi. Ha tamam işte oldu. Ve 5. aşamaya geçiyoruz şimdi. Hadi bakalım. Evet, bir yeni aşamaya daha geçtik arkadaşlar. Vallahi şimdiye kadar iyi gidiyoruz. O ne oldu lan birdenbire? Oyun mu bozuldu? Ne oldu böyle ya? Her neyse. Kaç tane aşama kalmış? 1, 2, 3, 4, 5 tane kalmış. Neyse biz bu aşamayı da yapalım, sonra oyunu kapatırız. Ha burada bunlar cam mı? Ha bunlar cam. Aa kız kafalılar var şimdi de. Erkekleri gördük, şimdi kızları görüyoruz. Lan lan gelme, peşimden geliyor, peşimden. Şu orada duruyorken ben buradan kaçayım. Ha. Buradan mı? Ha tamam. Şuradan geçebilirim. Ha.
Şuradan mı? Ulan camlardan iyi bir şey göremiyorum ki. Buraya mı geliyor? Vay be, yansımaya bak. <gasps> Ya tamam, kaç kaç kaç. Of, 3 kişi kovalayacak şimdi beni. Ama dur, kaçabilirim belki. Lan çıkmaz sokak bu. Hayda, çıkmaz sokağa geldim. Çıkış nerede? Çıkış nerede lan, çıkış? Hayda, bu camlar yüzünden iyi bir şey görünmüyor ki. Ha, burada mı? Hayda, burası da değil. Nerede lan bu çıkış? Ha, buradaymış. Tamam, yakalanma yakalanma. Oh iyi. Buldum ben sonunda çıkışı. İşte burada. Ulan var ya, kafalara yakalanmadan geçmeliyiz. Hadi. Tamamdır. İşte bu be. Rahatladım. Çık şimdi yukarı. Aha. Burada var. Nereye gideceğim ben? Ha, buraya, tamam buraya. Aşağıda da bir tane kafa var. Yok, bir tane değil, bir sürü var. Oho. Bunların bizden istediği nedir acaba? Ha, ha! Az kalsın düşüyordum be, tahta kırıldı. Ah tamam, geçtim. Ha, burada da kafa var. Neyse ya, kaçabilirim bundan, basit. Tamamdır. Arkasını bir dönse acaba ne yapar bana? Kesin çok kötü şey yapar. Ha, bir lazer var burada. İyi, basittir abi, bundan geçeriz. Üstümüze mi düşecekler? Aa! Ay korktum be. Ödüm koptu vallahi. O nasıl oldu oğlum ya? Dikkatli geçmem gerekiyor. Ha tamam. Çıkmasını bekledim. İneceksen in hadi. İneceksen in, ben geçeyim. Hadi. İnmeyecek mi? Ham geçiyorum. Ha oh be, şükür. Vallahi iyice zorlaşıyor. Bir dakika. Ha yok, burası tuzak. Buradan geçeceğiz. Bu arada arkadaşlar ben 2023 yılına özel bir video da yapmıştım. O videoyu izlemediyseniz şu an kartlara koydum, oradan izleyebilirsiniz. 6. aşamaya geçtik biz şimdi. Ama arkadaşlar ben videoyu burada durdurayım, sonra devam edeceğim. Çünkü yine yapacağım çok güzel bir şey var. Söylemeyeyim, spoiler vermeyeyim. Ben videoyu tekrar başlatınca göreceksiniz. Evet arkadaşlar, işte yine göstereceğim buydu size. Ondan geriye sayım yapıp böyle gireceğiz yeni yıla. 2023 yılına girerken de böyle yapmıştım, ondan geriye sayarak.
Yeni yıl için hazır olun arkadaşlar. Hazır olun. Hadi bakayım. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve 2023 evet.
Şimdi yine geriye sayarak yeni yıla gireceğiz, hazır olun. Orada evdekiler uyuyor, o yüzden bağırmıyorum, kusura bakmayın. Az kaldı, yeni yıl geliyor, işte bu yeni yıl geliyor. Ondan geriye sayacağız, hazır olun. Hazır olun arkadaşlar, yeni yıla giriyoruz. İşte bu. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0 ve işte yeni yıla girdik 2024'e, işte bu be, yes. İşte bu yeni yıl 2024'e girdik, işte bu be, yes. Evet, size göstereceğim şu sürpriz buydu arkadaşlar. Bu videomuz artık bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum.
Görüşürüz.